Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir dolguyla harika bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Çayın kahvenin yanına misafirlerinize farklı ve değişik bir kurabiye hazırlamak istiyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin, çok seveceksiniz. Kurabiye hamuru için bir yumurta, yarım su bardağı pudra şekerini pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağı, yarım su bardağı mısır nişastasını ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. En son unu ekliyorum. Unu tüm tariflerimizde olduğu gibi eleyerek ve kontrollü kullanalım. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, unun kalitesi gibi nedenlerden dolayı un miktarı farklılık gösterebilir. Ben bu tarifte 1,5 su bardağı un kullandım. Üzerine 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya ekliyorum. Tüm malzemeleri eleyerek koyuyorum ve bir taraftan da karıştırıyorum. Hamuru kolay yoğurabilmek için ilk önce spatula ile toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğuruyorum. Burada dikkat etmeniz gereken çok katı bir hamur yoğurmayacağız. Yumuşak, ele yapışmayan, pürüzsüz bir kıvamda hamur elde edeceğiz. Çok fazla un koyarak katı bir hamur elde ederseniz kolay şekil veremezsiniz. Hamur dağılır, parçalanır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Azar azar kontrollü bir şekilde istenilen kıvama gelene kadar unu yavaş yavaş ekleyin ve bu şekilde yoğurun. Kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi size kıvamını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşak, ele yapışmayan tam kıvamında çok güzel bir hamur oldu. Şimdi 15 dakika buzdolabında hamuru dinlendirelim. Kurabiye hamurunu dinlendirirken dolgusunu hazırlayalım. Dolgusu için çok kolay ve pratik, bir o kadar da lezzetli, nefis bir yöntemden bahsedeceğim. Mutlaka deneyin. Şimdi ben bu tarifte şekerlenen balı değerlendireceğim ama evde normal balla da yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde kavanozda şekerlenmiş bal var. Bunu blender ile pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekeceğim ve krema haline getireceğim. Benim kullandığım balda bayağı bir sertleşme olmuştu, şekerlenme olmuştu. O yüzden fazla zorlamıyorum. Yapabildiğim kadarıyla yapıyorum. Daha sonra kalan kısmını kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. Hala içerisindeki pütürleri görüyorsunuz. İşimi kolaylaştırmak için kaşıkla alt üst ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Blenderla pürüzsüz bir kıvam alana kadar tekrar çekiyorum.
Evet, balı krema kıvamına gelene kadar blender ile çektik. Görmüş olduğunuz gibi pürüzsüz bir kıvamda, hem de çok güzel oldu. Şimdi bal ile hazırladığımız bu krema ile harika dolgulu nefis kurabiyeler hazırlayacağız. Kurabiye hamurumuz hazır. Artık şekil verebiliriz. Hamuru çok fazla yoğurmuyorum. Şöyle bir iki tur çeviriyorum. Yoğurup da tekrardan yumuşatmıyoruz. Cevizden biraz küçük parçalar kopartıyorum ve avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil veriyorum. Hamura şekil verebilmek için yarım litrelik pet şişe kapağı kullanıyorum ve kapak ile gördüğünüz gibi hamurun kenarlarına çizikler atıyorum. Bu yöntemle kurabiyelerin şekilleri çok güzel oluyor. Hem de evlerinizde farklı kurabiye tariflerini kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Tüm kurabiyelere bu yöntemle şekil veriyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Özellikle yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler, paylaşımlar videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bana destek olmak için yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Kurabiyelerin şekilleri çok güzel ve sevimli oldular. Bu şekilde tüm kurabiyeleri hazırlıyorum. Toplamda bu boyutta ve büyüklükte 19 tane kurabiye çıktı. Daha sonra kurabiyelerin ortasına bastırarak oyuklar oluşturuyorum. Ben bu şekilde bir kaşık kullandım. İsterseniz serçe parmağınızla bastırarak da kurabiyelerin ortasında oyuklar oluşturabilirsiniz. Kurabiyelerimiz hazır. Ön ısıtma yapmadan 170 derece fırında 20-25 dakika arasında kontrollü pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir. Her fırın ayarı farklıdır. Kendi fırın ayarlarınıza göre kurabiyeleri pişirelim. Kurabiyeler tam kıvamında çok güzel piştiler. Hatta benim hazırladıklarım bir tık fazla pembeleşmiş ama olsun, yine de çok güzeller.
Kurabiyeler tamamen soğuduktan sonra üzerini süsleyebiliriz. Hazırladığımız ballı sostan birer tatlı kaşığı alıyorum ve kurabiyelerin üzerine hafifçe koyuyorum. Burada çok fazla koymayalım, kenarlardan taşmalar olabiliyor. Azar azar koyalım, yayıldıktan sonra bakarsınız az gelirse gözünüze tekrardan üzerine eklersiniz. Görmüş olduğunuz gibi kıvamlı bir sos ama fazla gelince kenarlardan taşabiliyor. Bunu özellikle belirtmek istedim. Bu aşamada isterseniz kurabiyeyi bu şekilde hazırladıktan sonra istediğiniz bir marmelat kullanabilirsiniz. Çikolata eritip koyabilirsiniz. Ben limonlusunu hazırlamıştım daha önce, kanalımda var. Bu tarifi de deneyebilirsiniz. Limon soslu da hazırlayabilirsiniz. Hepsi çok güzel ve lezzetli oluyor. Dilediğiniz şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir yapıda. Hazırladığımız sos ile de çok lezzetli bir kurabiye tarifi oluyor. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.